Şimdi bu kadar özel anının, bu kadar güzel hikayenin üzerine o kadar küçük, o kadar çocuk, o kadar minnak yaşlara giriyor ki insan. Şehir tiyatrosundan atıldım, gururla söylüyorum. Lüleburgaz'a giderken yolcuya ihtiyaç var mı?
Eyvallah.
Prova yaparız abi.
Eyvallah, çok güzel.
Atıldım derken niye gururla söylüyorum? Haberim olmadan istifa ettim. Bir şeyler söylersin, belki bir tirat okursun dediğimde Kaan, çok hazırlıksızım her zamanki gibi. Kaan bir şeyler kurar, hazırlar, onun için o biter, olmuştur. Gösteriye bir saat kala hadi şunu yap der. Abi ne zaman, neden, ne oldu haberim yok. Ne yapabilirimi düşünürken kendime çok yakın hissettiğim bir tirat yakaladım. Ve Kaan'ın 3 senedir gırtlağıma neden çöktüğünü de bu Shakespeare Atinalı Timon'un kapağını kaldırdığımda anladım. Kitabın kokusu güzeldir ama hiçbir kitap, hele ki hiçbir oyun, hele ki 1600'lerden 2000'lere kalmışsa küf kokmamalı. Kokutanlara inat, onun kaleminden cevap vereceğim. İzninizle dilim yettiğince. Bütün yoksulluğunuz açgözlülüğünüzden. Ne diye yoksul kalasınız? Baksanıza, toprak kök dolu. Bir fersah yürümeden yüzlerce pınar bulursunuz. Meşeler palamut, dikenler kuşburnu yüklü. Tabiat ana, o cömert ev kadını. Her çalının üstüne bir tabak yemek koymuş sizin için. Yoksulmuşlar. Ne yoksulluğu. Hayvanlar, kuşlar, balıklar da doyurmaz sizi. İlle de insan yiyeceksiniz. Ama ben sizden razıyım. Siz açıkça yapıyorsunuz soygunculuğu. Kutsal kılıklar altında yürütmüyorsunuz işinizi. Saygı gören mesleklerdeki soygunların haddi hesabı yok. Azılı hırsızlar. Alın size de altın.
Gidin, çekin üzümün cıvıl cıvıl kanını, ateşi tutuştursun da kanınızı, kurtulun dar ağacından. Hekime güvenmeyin, zehirdir vereceği ilaçlar. Sizin soyduklarınızdan çoktur onun öldürdükleri. Malları, canları birlikte alın soyarken. Canavarlık edin. İşiniz bu madem sizin, erbapça görün işinizi. Bakın, ben soygun örnekleri vereyim size. Güneş bir eşkıyadır. Büyük çekim gücüyle koca denizi soyar. Ay serseri bir hırsızdır. Soluk parıltısını güneşten aşırır. Deniz bir hayduttur. Kabaran dalgalarıyla ay ışığını eritip tuzlu gözyaşlarını döndürür. Toprak bir hırsızdır. Alemin artığından, pisliğinden çaldığı gübreyle beslenir. Hırsız olmayan şey yoktur. Sizleri tutuklayan, kırbaçlayan kanunlar hırsızlığa yol verirler bütün hışımlarıyla. Hadi gidin. Birbirinizi de sevmeyin. Soyun. Alın. Alın alın biraz daha altın. Kesin gırtlakları. Rastlayacağınız herkes soyguncudur. Atina'ya gidin. Talan edin açık dükkanları. Ne çalsanız bir vurguncudan çalmış olacaksınız. Size altın verdim diye daha az çalmayın. Ayrıca altın sizin başınızı da yesin. Amin. 1600 delilli ispatlı. Atılır mı abi?
Amin mi amen mi?
Amin diye çevirmişler.
Aa,
Çeviriye de bakayım abi.
Eyüboğlu mu?
Eyüboğlu. 1600'den nasıl bir öngörü, nasıl bir evrensellik ki bir altın hikayesi, 19 Aralık operasyonları ve dedim ya mini minnaklıklara gittim. Benim tiyatro ile ilk tanışmam Devlet Tiyatrosu, Hırçın Kız. İzmir Devlet Tiyatrosu'nda ve 12 yaş kuralı var. Küçükler alınamıyor. 7 yaşında mıyım? 5 yaşında mıyım? Takım elbisemi giyip baston yutmuş gibi dimdik durdum. Atma.